Savunma sanayinde geliştirilen teknolojilerin çoklu kullanımı açısından çeşitli projelerimiz devam etmekteydi. Bugünlerde gündem olan pandemiyle beraber sağlık sektöründeki çalışmalar öne çıkmış durumda. Bunun ilk örneği de malum solunum cihazının gündeme gelmesi oldu. Sanayi Bakanlığımızın da öncülüğüyle yapılan girişimle bir KOBİ şirketimizle iki büyük savunma sanayi şirketimiz ve Arçelik bir araya gelerek bir solunum cihazı ürettiler ve bunun başarısı şu anda görülüyor. Ama tabii çalışmalar sadece bundan ibaret değil. Bunun yanında Aselsan'ın zaten çalışmakta olduğu 5 adet daha cihaz vardı. Bunlardan birisi suni solunum cihazı, akciğer pompası, diğeri mobil X-ray cihazı, şu anda gördüğümüz MR cihazı, defibrilatör ve taşınabilir defibrilatör çalışmaları da ASELSAN tarafından devam ettiriliyor. Yine Savunma Sanayii Başkanlığı bünyesinde ultraviyole dezenfektan konularında hem maske hem diğer ürünlerin geliştirilmesi konusunda çalışmalar hızla devam ediyor. Bunun yanında proje başlığı olarak, ARGE başlığı olarak savunma sanayii yine tetiklediği birkaç başlık var. Bunların başında hasta bakımı ve monitör etme ile ilgili teknolojilerin geliştirildiği çalışmalarımız var. Yine hasta tanı ve veri kiti oluşturma ile ilgili çalışmalar. Diğer taraftan veri işleme, görüntü işleme, bunların akıllı sistemlerle, derin öğrenmeyle geliştirilecek yöntemlerle yaklaşımların ortaya çıkarıldığı teknolojiler var. Bunların çoklu olarak devam ettirildiği söylemek mümkün. Çünkü burada uygulanan teknolojiler aynı zamanda savunma sanayinde geliştirilen bazı temel teknolojilerin uygulanmasını içerdiği gibi geliştirilen teknolojilerin savunmaya doğrudan etkileri de var. Gerek savunma alanında askerlerimizin, güvenlik güçlerimizin sorunları, gerekse öğrenilen elektronik ve veri işleme, görüntü işleme ve programlama teknikleriyle ilgili sağlık sektöründe ortak çalışmaların oluşturulacağı bir alan görmüş durumdayız. Sağlık bu çoklu kullanım alanlarının başlangıcı olarak düşünülebilir veya şu anda gündeme gelmesi hasebiyle kamuoyunun gündemine taşınan konular. Ancak bunun yanında enerji, çeşitli hassas tesis ve sistem koruma çalışmaları, çeşitli dağıtım sistemlerinin monitör edilmesi ve otomatik kontrolünün sağlanması, iletişim sistemleri, ve buna ilaveten oluşacak siber güvenlik alanı, iletişim alanı, çeşitli alanlarda oluşan teknolojilerin çoklu kullanımı ile ilgili de devletin de çeşitli birimleriyle temas halinde çalışmalarımız devam ediyor. Ama sağlık konusunda bu 5 ürünle yola çıkan Aselsan'ın yanında gerek yazılım sistemleri, gerek çeşitli veri işleme ve görüntü işleme sistemleri ilgili diğer şirketlerimizle çalışmalarının sonuçlarını yakında görmüş olacağız. Burada mühim olan bir milli teknoloji hamlesi konusunun ülkenin gündeminde daha sıcak tutulması ve ülkede geliştirilen her alandaki teknolojilerin çoklu kullanımını ve hızlı bir yol almanın sağlanması olarak görüyoruz. İnşallah bunu savunma sanayii olduğu gibi diğer sanayii alanları ile de yakın işbirliği ile sürdüreceğiz. Bunun temel unsurlarından birisi de aslında bilim ve teknolojiyi buluşturmak ve bir arada yürütmek ve bunu uygulamaya geçirmek. Bunun da tabii yuvası malumunuz araştırma kurumları, üniversiteler. Şu anda çatısı altında bulunduğumuz Bilkent Üniversitesi, UMRAM ve çeşitli araştırma merkezleri de yine yakından işbirliği yaptığımız yapılar arasında çeşitli üniversitelerle bu anlamda çalışmalarımız da sürmekte. Yani bilgi ve teknoloji gelecek. Biz bu geleceğe gençlerimizle beraber yatırım yapmaya devam ediyoruz. Savunma sanayii de inşallah bunun öncülüğünü yapmaya devam edecek.